Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi araçlarda güvenlik en önemli unsurlardan biridir. Sektörde lastik ve jant üzerine hizmet vermekte olan firmamıza gidiyoruz ve genel koordinatörümüz Kaan Karayılmaz'a mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Araçlarda güvenlik ve performans en önemli unsurdur. iki bin dört yılında yola çıkan, benzeri olmayan bir gelişim süreciyle önemli markalar arasında yer almaya ve yanı sıra ultra yüksek performans alanında da söz sahibi olmaya yönelmiş firma genel koordinatörü Kaan Karayılmaz'a mikrofonlarımızı uzattık.
Ben e, bin dokuz yüz seksen senesinde öğrenim amacıyla Almanya'ya, yurt dışına gittim. Orada öğrenimimi tamamladıktan sonra e, diğer firmalarda, değişik branşlarda proje danışmanlığı, akademisyen ve pazarlama bölümünde e, uzun yıllar çalıştım. otuz dört sene yurt dışında bulunduktan sonra şu son iki buçuk sene içerisinde e, Türkiye'ye dönüş yaptım ve lastik sektöründe içerisinde şu anda genel koordinatör olarak Türkiye-Almanya bağlantıları üzerinde çalışıyorum. Patronlarımız Bayburt kökenlidir. Kışlık, yazlık, üç yüz altmış beş günlük olarak e, değişik ebatlarda e, bir lastiktir. Aslında firmamız jantla başlamıştır. iki bin dört senesinden itibaren. Lastiklerimize geçmeden önce jantla bir başlangıç vardı. Jantın arkasına lastik gelmiştir. Yani lastik daha sonra ortaya çıkmıştır. Ürünlerimiz, biz şimdi Almanya kökenli bir firma olduğumuz için Alman teknolojisiyle e, işlerimizi yürütmekteyiz. E, mühendisliğimiz Alman mühendisliğidir. Fakat Alman mühendisliği derken bir Almandan ziyade Almanya'da yerimiz olduğu için Alman mühendisliğidir. Mühendislerimiz e, Türktür. Ürünümüz Almanya ve Almanya'nın dışına diğer Avrupa memleketlerine satıldığı için de Alman mühendisliği ismini kullanıyoruz. Ürünlerimiz e, Alman kökenli olduğu için Almanya'daki e, TÜV'ten geçmektedir. Yani e, TÜV belgelidir. Ürünlerimiz, lastiklerimiz, jantlarımız TÜV e, belgelidir. Ayrıca iki bin on dört senesinde e, kış lastiklerimiz dergisi tarafından kalite ve performansta en iyi olarak seçilmiştir. Bu tür seçimlere, değerlendirmelere girebilmesi bizim ürünümüzün kalitesini ortaya çıkartan bir faktördür.
İklim şartlarına göre hazırlanan lastikler en iyi yol tutuşu ve sürüş hakimiyetini sağlamak üzere tasarlanmış olmaları nedeniyle yüksek güvenlik sağlıyor.
Kış lastikleri Türkiye'de bir Aralık'tan itibaren ticari araçlarda değiştiriliyor. Bineklerde ise buna valilikler karar veriyor. Şu anda valiliklerin verdiği bir açıklama yok.
Fakat geçen sene valilikler bir takım şehirler için kış lastiği bineklerde zorunlu kılmıştı. İnsanın her şeyden önce şöyle düşünmesi gerekiyor. İlla bu işi bilmeye de gerek yok. Fakat kış geldiği zaman haliyle kışın nasıl bir pardüsü giyiyorsak kendimizi korumak için kullandığımız aracın da iklim şartlarına uyması kendi emniyetimiz açısından önemli bir faktördür.
Firma Teknoloji ve Kalite Direktörü Hakan Kürüm kalite ve güvenliğin önemini vurguluyor.
İsmim Hakan Kürüm. iki bin yedi yılından beri çalışıyorum. Mühendis, aynı zamanda işletmeciyim. Diğer e, bilindik markalar gibi çok eski olmamasına rağmen e, sektörde adından yavaş yavaş söz ettirmeye kısa dönemde e, kısa dönemde bunu başarmış markalardan birisi. Yani kısa sürede iyi adımlar attığımızı düşünüyorum. Binek araçlardan e, kamyon, kamyonet grubuna bütün araçlara hitap edebilecek düzeyde kendini zaten tamamlamış durumda. Uzun vadede baktığınız zaman kış lastiğinin e, tüketicilere hiçbir külfeti yok. Yani sonuçta yaz lastiği kullanacaktınız. Kış lastiğiyle o döneme devam ediyorsunuz ve bunun yanı sıra güvenli bir şekilde devam ediyorsunuz. Güvenliğe muhakkak önem vermemiz lazım ama hiçbir külfeti yok. Yaz lastiğini çıkarıp kış lastiğini takıyoruz. O, o dönemde sadece farklı bir lastik kullanıyoruz. Hiçbir külfeti yok. Kış lastiği yazın daha fazla aşınıyor ya da yaz lastiği kışın daha fazla ama yanı sıra bir güvensizlik ortamı var. Bu kesinlikle rahatsız ediyor. Önemli bir şey güvenlik. Lastikte en önemli kalem güvenlik.
Kaan Karayılmaz sözlerinin sonunda çalıştıkları ülkeler ve bayilerinden bahsederken kendileriyle çalışmayanlara da lastiklerini denemelerini öneriyor.
Almanya'dan Almanya içerisine ve e, Avrupa Birliği içerisindeki diğer memleketlere satışlarımızı yapıyoruz. Avrupa dışındaki ülkelere de eksportumuzu yapıyoruz. Türkiye üzerinden ise e, ağırlığımızı şu anda eksporta ve toptana verdiğimiz için Türkiye içerisinde bir e, bayilik sistemiyle Türkiye'nin e, seksen bir ilinin altmışın üzerinde ilde satış noktalarımız var. Eksport olarak ise buradan eksportu güçlendirip, bu bizim tabii iki bin on altıdan sonraki temel satış stratejimiz oluyor. Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlere Türkiye üzerinden lastiklerimizi satmak istiyoruz. Lastiklerimiz dünyayı dolaşıyor. Zaten sloganımız da dünya yollarında Türk markası olarak geçiyor. Bir ithalatçı firma gibi görüntü sergilesek de biz üretici, ürettirici bir firma olduğumuz için biz ürünümüzün arkasındayız. Yani bizim ürünümüz bugün var, yarın yok diye bir şey yok. Bizde ürün devamlı var. Eğer dört lastik alıp seneye bir lastiği bozulursa biz o bir lastiği de tedarik edebilecek durumdayız. Bazılarında bu olmayabilir. Özellikle testlerden aldığımız sonuçları da değerlendirerek bizi tercih edip denemelerini tüketicilere, bayilere öneririm her zaman için.